Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den birbirinden güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir'in setten makyaj fotoğrafını ve videosunu da sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Benim kanalımda yepyeni kamera arkası kareleri göreceksiniz ve yepyeni gönderileri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videoları beğenip abone olmayı ve bu videoyu da eğer beğeniyorsanız like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere. Takipte kalmayı ve benim kanalımı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için yepyeni gönderileri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın. Hoşça kalın.